Kafatasını yapan kemikler yüzün ön bölümünü oluşturan maksiller, frontal ve etmoid sinüslerle kafa tabanını oluşturan sfenoid sinüsün içindeki havalı kemik boşluklara sinüs diyoruz ve bulundukları kemik yapının adıyla adlandırılmaktadırlar. Maksiller sinüs, işte etmoid sinüs gibi falan. Bunların enfeksiyonlarına ve alerjik hastalıklarına sinüzit olarak adlandırıyoruz. Bu kemik boşluklar burun içine ince kanallarla iştirak halinde olup burnun içini döşeyen mukoza dediğimiz örtü tabakası sinüslerin içinde döşemekte. Görev olarak sesin rezonansını sağlayan bir anatomik boşluklar olup aynı zamanda başın dengede kalmasını sağlamaktadır. Bu boşlukların görevleri bunlardır. Bunların alerji veya enfeksiyon hastalıkları, virüsler, mantarlar ve bakteriler gibi mikroorganizmalarla hastalanmasına biz sinüzit olarak yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben genellikle spontan, bazen basit medikal tedavilerle nezle ve grip gibi enfeksiyon hastalıkları geçebildiği gibi popülasyonun %5 ve 10'unda mevcut hastalık ilerleyip sinüzite yol açabilir. En sık karşılaştığımız 7 tane temel belirtiler vardır. Bunlardan birisi kronik burun tıkanıklığı. 10 günden daha fazla süren burunda akıntı, bu genellikle alerjik olanlarda duru beyaz bir akıntıdır. Enfeksiyonun natürüne göre de bakteriyel veya viral mantar enfeksiyonlarında ise bu akıntı renkli bir şekilde alabilir. Sarı veya yeşil, bazen akışkan bir akıntı olabilir, bazen de mukoid dediğimiz çok katı, dışarıya çıkarılması zor bir akıntı şeklinde olabilir. Öksürük, çocuklarda uzun süreli öksürükler yine sinüzitin belirtisi olabilir. Öksürüklerin yanında baş ağrıları, geniz arkası akıntılar, çocuğun kendisini fena hissetmesi ve çevredeki olaylara tepkisinin azalması, uyku bozuklukları beraberinde görülebilir. Ve yine çocuklarda en önemli semptomlardan biri de enfeksiyonla paralel giden başlayan, tedavi edildiğinde sonlanan ağız kokuları olur. Sinüzit tanısında diğer hastalıklar gibi mutlaka önce bir öykü almak gerekir. Ne zaman başladı, ne kadar süredir var, hastanın şikayetleri nelerdir? Demin o saydığımız semptomların bir veya birkaçının olması bizi tanıya götürebilir. Bu öykü alındıktan sonra detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi yapmak gerekir. Kulak burun boğaz muayenesinde endoskoplarla, rigid endoskop dediğimiz optik cihazlardan faydalanarak burun içini ve geniz arkasını mutlaka detaylı bir şekilde muayene etmek gerekir. Bununla beraber yine ağız ve kulakları da, çünkü sinüzit hastalarında o bölgelerde de bir etkilenme olabileceği için mutlaka oralarda detaylı olarak incelemek gerekir. Bunları yaptıktan sonra Bazı durumlarda bazı hastalıkları, sinüziti yapabilecek, ileride bahsedeceğimiz hastalıkları ekarte etmek için laboratuvar çalışmaları yapmamız gerekebilir. Basit bir kan sayımından alerji testlerine, deri testlerine, kan testlerine başvurmak gerekebilir. Daha ileri durumlarda veya kronikleşmiş veya tekrarlayan sinüzit atakları olan çocuklarda ise radyolojik görüntülemeler. Bunlar düz filmler olabilir ama genelde biz düz filmlere çok fazla başvurmuyoruz. Çünkü yanılma şansı %50'dir. Komplikasyon olmuş bir tümöre bağlı veya tedaviye yanıt vermemiş vakalarda sinüslerden bir tomografi veya MR tetkikleri yaparak tanıyı koymaya çalışıyoruz. Ama ön planda olan mutlaka anamnez ve klinik muayene ön plandadır.